Adamı buldum. Trendeyiz. Ben gittiği yere kadar adam peşine takılacağım. Sonra size teslimat adresini anons edeceğim. Ona göre operasyon için destek istersiniz. Anlaşıldı başkomiserim. vallahi ne iyi de geldi. Çok güzel sürpriz oldu benim için biliyor musun? Önce yemek yeriz, sonra da sinemaya gideriz ha. Süper olur. Sen ben bana. Bana? Bana! Ya hiç boşuna yüzünü gizleme ha. Tanıdım seni. Bu bıyıklarla böyle Ayda deden görünürken. Tanımamak mümkün mü Allah'ını seversen? Bala. Git Anladım. Gezde bir operasyon var yine. Gezde gezde birini mi takip ediyorsun yoksa? Söyle bana, söyle. Pinar! Bak kim var burada? Tanıdın mı bana başkomiserimi? Hani seni Tarık Baltasının elinden kurtaran başkomiser vardı ya kahraman. Tanıdım tanıdım. Nasılsınız başkomiserim? Sen niye ayakta duruyorsun? Bayanlar baylar. Ne kadar saygısız bir toplum olduk burada kahraman bir baş ayakta dururken bir kişi bile yer vermiyor. Ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp. Toplum özür diliyorum. Sen ne oturuyorsun lan Matrix? Kalk. Ayaktayım ya ben kardeşim. Pardon. Puh. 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 görüyoruz tükürüyoruz? Siz. <laughs> tamam tamam sakin olun polis otur yerinize. Oturun, sakin olun. Çekilin, çekilin. Dur, polis! Ya Balabas Komiserim, nereye gidiyorsun? Tam yeni kavuşmuşken. Aa, dur, dur, dur. Oturun, oturun. Çekilin, çekilin. Bir stratejiye, bir fikre ihtiyacın olursa bana haber ver, olur mu? Aramandır, süper bir adamdır. Sen de kimsin ya? Gel buraya. Gel buraya! Çekil çekil! <laughs> ne yapıyorsun lan dur! Bırak şunu yani, şerefsiz! Bırak lan! Yaklaşma! Yaklaşma yoksa treni raydan çıkartırım! Ulan geri zekalı! Bırak ulan adam treni kullansın salak! Gidiyoruz görmüyor musun? Ulan bırak diyorum! Yaklaşma! Ulan geri zekalı! Bırak yerine otur benim treni kullansın! İnan! İyi misin? Çok özlemiş de beni. Ondan böyle kendisi. Böyle lama gibidir bizim başkomiser. Severince direkt tükürmeye başlıyor. Anladım. Bir de böyle şiddet içerikli hareketler. O da sevgisinde. Evet. Ulan tren hızlanmaya başladı. Salak herif. Bırak herif treni kullansın. Yettim para. No panic. Bayanlar baylar. Lütfen sakin olun. Sakin olun. Olur böyle vakalar. بالا باس کسریم یک Dur dur şunu hocam. Ya kaptan. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Allah, ım. ben sana ne yaptım? Kurban oldum Allah'ım. Ya ben sana ne yaptım? Her yerde ben. Yerin yedi kat dibinde de beni buluyorsun. Allah'ım bu tren nasıl duracak? Ulan. Bir şey yok. Sakin olun. Ya. Demene. E, para şu anda ona çözüyor. Lütfen sakin olun. Aslında ben de şimdi atılıp müdahale ederdim olaya ama bizim para da aynı benim gibi yalnız çalışmayı seviyor. Yani one man show. Dalıp da çocuğun havasını bozma. Taksim hattındaki yedin oğlu trene ne oluyor ya? Niye durmuyor bu? Niye bu kadar hızlı şey gidiyor? Hasta kurban olayım kal. Ben bundan anlamam. Nereye basacağım? Merkezden yedin oldu treni. Merkezden yedin oldu treni. Kontrol dışı gidiyorsunuz. Ne oluyor ya? Alo kule. Alo kule. Trenden arıyorum. Ben komiser Yavuz. Bu treni nasıl indireceğim? Merkezden ayaz ağa trenini. Ne oluyor orada ya? Sen de kimsin? Makinist nerede? Ne oluyor orada? Kardeşim kaptan bayıldı. Tren şu anda son sürat kendi kendine gidiyor. Sen de kimsin kardeşim? Ne işin işi var senin orada? Kardeşim istersen kimlik fotokopisi gönderim işte. Bayıldı adam bir şey oldu biz de burada kumandadayız. Bunu nasıl durduracağım? Kardeşim hemen durdur şu treni. Ulan nasıl durdurayım? Kalkmıyor herif bayıldı. Dur durdur kardeşim durdur. Ulan kolaysa gel durdursana şerefsiz. Ne? Şşş hop hop hop. Nasıl konuşuyorsun benim ya? Hop. Ulan nasıl durduracağım onu söylüyorum. Şimşir kafana. Kırmızı düğmeye basacaksın. Bak orada kırmızı bir düğme var. Ona basacaksın. Lan hangi kırmızı düğme? Bir sürü kırmızı düğme var. Geri zekalı. Kardeşim, geri zekalı mısın? Bir tane büyük ortada bir kırmızı düğme var. Ona basacaksın. Aha! Durmuyor. Kimmiş geri zekalı? Ha kimmiş geri zekalı? Salak mısın? Nesin kardeşim? Geri. Geri. Ya kırmızıya bas. Allah'ım. Ya nereye gidiyor? Ben geleceğim oraya. Ulan ben bu treni durdurmayacağım gelmeyecek diyeyim. Sesini, sesini hafızama kaydettim şerefsiz kule. Ya kule değil kardeşim. Ana kumanda odası burası, ana kumanda. O kule var yok o kule. Kuleye geleceğim, o kuleyi senin. Allah! Gidiyor, istasyonu geçiyor. Dur. Vallahi durmuyor. Billahi durmuyor, tillahi durmuyor. Geçiyor. Tünele gelecek. Kusura bakmayın, durmuyor. Kusura bakmayın. Kırmızı durduracağım onu söylüyorum gerizekalı! Kırmızı düğmeye basacaksın! Basıyorum! Eğer durmazsan gelip sana basacağım! Oradaki sabit kolu çek, sabit kolu çek! Durdur onu! Arkadaşlar tutunun! Otur kalkma bile! Durmuyor! Tünele girecek! Allah! Durdur şunu dur, durdur! yapmadı. Oh. Oh. Durdu. Gel buraya. İyi misin? Sağ ol kardeş. Tiko gel. Pınar. Tiko. <laughs> Kurban olduğum Allah'ım. Ya hep beni mi buluyorsun? Havada beni buluyorsun. Denizde beni buluyorsun. Ya yerin yedi kat dibine girdim yine böyle bir şey çıkardı benim başıma ya. Ben sana ne yaptım? Kurban olduğum Allah'ım ya. Ah. <laughs> ah. ah ya. Şerefsiz. Şerefsiz! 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 Merkezden. 7 numaralı treni. Tebrik ederim. Treni tam, tam zamanında durdurdun. Bravo! Bravo! Başardım! Bravo! Bravo! Kule! Canım kardeşim! Treni durdurduk ya. Ben şimdi oraya geliyorum. Tamam mı? Sen hiçbir yere ayrılma. Bu muhabbetimizi sonlandıracağız. Birazdan geliyorum ben. Yürü lan, yürü! Komiser Yavuz. A arkadaşlar, siz şey yapın, ben ee, bir hava alıp geleyim. Bayanlar baylar, ladies and gentlemen. Her şey kontrol altında. Under control. Sorun yok. Hanımlar beyler, her şey kontrol altında. Lütfen sakin olun. Under control. Take it easy. Okay? Okay. Evet. Lütfen Palabas komiserime büyük bir alkış. Bravo, bravo. Kendisi kahramandır.